Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere. Kısaca değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak isteriz. Nadir Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içindedir?
Ee, ben Nadir Tunç, yaklaşık üç yıldır bu sektör içerisindeyim. Ee, iki yıldır da Eskin Ahşap'la beraber bu mobilya sektöründe çalışmaktayım.
Hı hı.
Bu, burada. Bu kadar.
Çok güzel. Peki efendim biz burada neler yapıyoruz? Buradaki hizmetlerimizi biraz anlatabilir miyiz?
Ee, biz burada daha çok e, mobilya, ahşap üzerine her türlü e, iş, işi e, yapmaya çalışıyoruz. Daha çok e, butik işler, e, özel tasarım işler üzerine kurulu atölyeyiz.
Hı hı. Şimdi efendim e, burada e, ahşap diyoruz ama ahşap dediğimiz noktada siz e, ahşabın hangi alanındasınız? Yani dışarıdan tasarımlar mı geliyor? Siz kendi tasarımlarınızı mı çiziyorsunuz ya da her ikisi de burada mevcut mudur?
Şu an burada her ikisi de mevcut. Kendi e, uygulamalarımız, dışarıdan gelen projeler e, ve yani özel müşterilere hitap eden projeleri ta- e, tasarlıyoruz ya da dışarıdan gelen projeleri toparlıyoruz.
Hı hı. Tasarım.
E, üretim sürecine koyuyoruz ve bunların uygulamasını yapıyoruz biz burada.
Gayet güzel. Siz zaten efendim bir e, mimar olduğunuz için bunları çok rahat tasarlayabiliyorsunuz ya da e, inceleyip tasarlanılabilecek hale getirebiliyorsunuz. Bu da bu anlamda önemli. Peki burada bu işi yaparken nelere dikkat etmek lazım? İncelikleri nelerdir bu işin?
E, inceliği çok fazla. Daha çok e, mobilya sektöründe <clears throat> olduğumuz için e, birçok detay var. Bu e, farklı farklı sektörlerde de değişir tabii.
Hı hı.
Ee, her atölyenin de yaklaşık e, kendi oturmuş bir düzeni vardır, detayı vardır. Bizde de kendi yıllarca yirmi yedi senedir bu işi yaptığımız için kendi oturmuş bir e, detayımız var ve bu detayla beraber uygularımı, uygulamalarımızı ekleyip projeyi sonlandırıyoruz.
Çok güzel. Aslında yirmi yedi yıl koca bir ömür demek, e, bir uzmanlaşma demek. Bu da sizin bu anlamda, bu sektörde ne kadar tecrübeli olduğunuzu gösterir. Peki ekibimiz kaç kişilik? Biz burada kaç kişiyle, e, hizmet veriyoruz?
Ekibimiz yaklaşık otuz kişi. Ee, bunun, bunun belli bir kısmı montaj ekibi olarak ayırdık.
Maşallah.
Belli bir kısmı imalat, belli bir kısmı da, e, hizmet ve, e, veren ekibimiz var.
Hı hı. Çok güzel, çok net diyorsunuz. <laughs> Efendim sizleri de ahşapla ilgili konu ne olursa olsun buraya Eskin Ahşap'a bekliyoruz. Mutlaka gelin, Nadir Bey'in en azından bir çayını kahvesini için bir tanışın efendim. Kendisi güler yüzüyle bizi çok güzel karşıladı ve bizi izlemeye devam edin.